Türkiye'de son 24 saatte 341.426 Covid-19 testi yapıldı. 24.114 kişinin testi pozitif çıktı. 186 kişi yaşamını yitirdi. Ar-Ge tasarım merkezleriyle teknoparklarda çalışanlar 2022 sonuna kadar %50 uzaktan çalışabilecek. Bakan Varank, Ar-Ge tasarım merkezleriyle teknoparklarda çalışan personel, Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıyla 2022 sonuna kadar %50 uzaktan çalışmaya devam edebilecek dedi. Türkiye genelinde vatandaşlar Mevlid Kandili dolayısıyla birçok camide namaz kılıp dua etti. İçişleri Bakanlığı'nca vale hizmetleri ve taksilere yönelik denetimlerde eksikliği tespit edilen 559 işletmeye tutanak tutuldu. 53 işletmeyle 45 valeye idari yaptırım uygulandı. Denetlenen 12.139 taksiden 742'si hakkında cezai işlem yapıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ziyaret edeceği Nijerya'nın başkenti Abuja'daki billboardlara Erdoğan ve Nijerya Cumhurbaşkanı Muhammed Buhari'nin fotoğraflarıyla birlikte daha adil bir dünya mümkün sözlerini yer aldığı afişler asıldı. Milli Savunma Bakanlığı, Irak'ın kuzeyindeki Kandil bölgesinde 3 PKK'lı teröristin hava harekatıyla etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, sosyal hayatın içinde ailedeki rolleri güçlü ve söz hakları olan kadınlarla güvenilir, müreffeh ve huzurlu bir Türkiye hedefliyoruz dedi. Japonya'da nüfusun %66.1'inin yeni tip koronavirüse karşı çift doz aşılandığı bildirildi. Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro, muhalefetle devam eden müzakerelerin kesintiye uğramasının sorumlusunun Amerika olduğunu bildirdi. Eski Amerikan Başkanı Bill Clinton, kanında tespit edilen enfeksiyon nedeniyle yatırıldığı hastanedeki tetkik ve tedaviden sonra taburcu edildi. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi, Sünni Kürt Abdüsselam Kerimi'yi dini ve mezhebi azınlıklarla etnik gruplardan sorumlu danışman olarak atadı. Fransa'nın başkenti Paris'te 17 Ekim 1961'de Cezayir'in bağımsızlık mücadelesine destek için barışçıl gösteri düzenleyen Cezayirlilere yönelik Fransız polisinin katliamının 60. yılında hayatını kaybedenler için anma töreni gerçekleştirildi.